Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, İyisinizdir inşallah. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız dedim. Çünkü yanımda Hasan var. Hoş geldin Hasan. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum Metehan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir şehir yapacağız. Şehirde de size özel şeyler yapacağız. Şehrimizin adı şehir olsun.
Yani düpedüz şehir demek istiyorsun.
Düpedüz şehir, evet.
Evet, düpedüz.
Ve dünyamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Düz gördüğünüz gibi arkadaşlar ama hayvanlar var. Ben bence ayarlardan kapatayım onu.
Tamam, kapat.
Evet arkadaşlar, Hasan geldi. Tam bir hayalet adam. Bana bak Hasan.
Evet.
Adını alın arkadaşlar onu.
Evet, neyle başlayacağız Metehan?
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ilk başta araba yolu yapmayı düşünüyoruz. Çünkü araba yolu aslında şehrin en önemli şeylerinden biri. Araba yolu yaptıktan sonra zaten normal şehire başlayacağız. Çünkü araba yolunu yapınca evler sağlı sollu, hastaneler gibi şeyler daha kolay olur yol üstü diye. Şimdi şuradan böyle dümdüz birazcık ben gideceğim.
Tamam, ben seni takip edeceğim.
Yolumuz ne kadar geniş olsun? 5 yeter mi?
Bekle. 5 yeter, evet.
Tamam, 5 yeter. İlk başta şöyle bir yol yapalım.
Tamam. Evet, bu kadar yeter bence.
Sonrasında daha uzun yaparız.
Ben de yardım edeyim kazmaya.
Sen sağdan gel. Aynen.
Bana göre sol ama neyse.
Bir dakika geliyorum. Şurayı bir boş bırakalım da hani şey olsun.
Hı hı. Tamam.
2 blok aralıklı olsun.
Tamam, iki blok arada.
Ben siyahları dolduruyorum. Sen bitir beyazları, sonra bana yardım edersin.
Tamam. Evet, sonlara doğru geldik.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik.
Bitti.
Tabi bu daha başlangıç gibi bir şey.
Aa.
Hasan, şu yan tarafa gri bloklardan koyalım, insan yürüme yolu olsun.
Evet. Aa bak, benim bir fikrim var. Şunu yapalım.
Göster bakayım. Aynen, ben de onu yapacaktım zaten.
Ne kadar peki kalın olsun?
2 blok yeter ya.
Tamam. Ben o zaman bu tarafı yapayım.
Aynen aynen. Ben de diğer tarafı yapayım.
Sen öbür
Başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar, insan yürüme yolunu da bitirdik. Bence çok güzel gözüküyor. Şöyle hızlandırılmış bir gösterelim. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış. Böyle bir de yukarıdan gösterelim. Evet Hasan, şimdi ne yapmayı düşünüyoruz? Bir şey yapacağız mı?
Evet, benim bir fikrim var.
Evet, söyle bakayım neymiş?
Yol şimdi şöyle devam etsin. Bu taraftan böyle.
Ha, dönmeli yol yani.
Böyle bir yere. Yok, dönmeli değil. Bak. Buradan da böyle bir yere.
Ha öyle.
Ondan sonra öbür tarafta da öyle ama çok uzun değil. Böyle i gibi bir şey olacak. Ama i'nin hem üstünde hem altında böyle bir çizgi. Öyle düşün.
Tamam anladım. Ha tamam.
O zaman yapmaya başlayalım mı?
Sen bu tarafı yap, ben diğer tarafı yapayım.
Tamam.
Ne kadar blok uzunlukta olsun onu da söyleyelim.
9, 20, 21.
21, tamam.
Hı?
O zaman arkadaşlar başlıyoruz.
Tamam, ben düzeltiyorum. Sen yap.
Biraz abart.
Ve bitti. Aa.
Ve bitti arkadaşlar, bu uzun sürecin aşamasından sonra bitti. <laughs> Arkadaşlar T gibi bir şey oldu ama altında da bir çizgi var. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu yolu yaptık. Devamını istiyorsanız 10 like'a ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Eğer Hasan'la birlikte tabii. O da burada olursa. Evet arkadaşlar, sonraki bölüm için 10 like gelirse sonraki bölümü çekeceğiz. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.